Damat! Damat gel gel! Öyle güzel ki su. Çok hoşuma gidecek gel.
Valide Hanım, ben karar verdim, biraz denize gireceğim.
Aman evladım, zahmet olmazsa Allah kahretsin.
Peder Bey, su soğuk mu su?
Ha! Yok canım ne soğuk, hamam gibi gelme bak gel. Tabii.
Numara yapmıyorsun değil mi?
Ramazan hadi girelim suya, bak babam girmiş bile. Su nasıl baba?
Ay, yok karıcığım, sen gir, ben sonra girerim.
Hadi girelim, hadi ne olur.
Hadi sen gir, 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 gir. Hadi sonra gelirim ben.
İyi hadi.
Ay, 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 vallahi giremem. Ne yapayım, su çok soğuk, giremedim.
Allah cezanı versin seni.
Allah Allah.
Anne ben gireyim de enişteme göstereyim ha.
Göster evladım, nasıl yüzülürmüş göster şuna.
Tamam, tamam.
Hadi aslan evladım benim.
Bak enişte gidiyorum bak. Bak dikkat et. Aa, bak dikkat et enişte.
Hadi hadi.
Tosun gelsene.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi gir de görelim fiyakanı.
Hadi gel.
Açılın, açılın. Geliyorum. Ay, baş. Şraf, şruf, şraf, şruf, şraf, şruf, şraf, şruf, şraf, şruf, şraf, şruf, şraf.
Aa!
Anne nasıl yüzüyorum, anne nasıl yüzüyorum? Şraf, şraf, şruf, şraf.
Ah, ah. Mark Spitz gibi yüzüyor, ah canım.
Şraf. Enişte nasıl yüzdüm, enişte nasıl yüzdüm?
Oğlum sen yüzmüyorsun, uçuyorsun ve uçuyorsun.
Evladım hadi çık da üşütme, gel kurulayım seni, ver şunu, ver şunu, aptal.
Aman, aman. Üşümüyorum anne, üşümüyorum anne.
Al çocuğum gel kurulayım, oh.
Allah'ım ne günahım var ki bu aileye düştüm.
Merhaba.
Hello.
Ay, hello hello da şey, ne arıyorsunuz burada böyle tek başınıza yani? Yani ben şey demek istiyorum, nasıl anlatayım onu?
I'm a tourist. My name is Ursula.
Ay Ursula mı? <laughs> Ursula. <laughs>
Yeah. My name is Ursula.
Anladım. Yani senin adın Ursula, benimki de şey Tosun. Tosun, Tosun be, Tosun.
Tosun.
Ay.
<laughs> Funny name. <laughs>
<laughs> Bak ben bekarım. Sen de bekar mısın? Yani demek istiyorum ki sen çok güzelsin. Ben sana aşık oluyorum galiba. Aşk, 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 aşk be, aşk be. Ay Allah'ım ya. Ya bak bak, bak şimdi yani ben seni görünce bak koy kalbime elini, güm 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 atıyor kalbim, görüyor musun? Ben onu iyi bilirim. Böyle güm güm diye atmaya başladı mı ben mutlaka aşık oluyorum demektir. Aşık, aşık ve ay Allah. Bak bizim orada arabamız var, görüyor musun? Araba, araba.
Oh, yeah.
Ya, biz şimdi senden beraber gidelim. Ben senden evlenirim artık.
Okay. Okay.
Evlenirim vallahi, alırım ben seni. Hadi gel, hadi gel gidelim, gel gel.
Okay.
Ay, gel şeyi de alalım senin, ay malını mülkünü de alalım senin, ha alalım. Ay Allah'ım ya Rabbim, gel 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 sen benimle.
Aman aman hiçbir şey beceremezsin. Hadi kız sen de elini çabuk tut da toparlanalım.
Tamam. Ay geliyorum anne işte canım, söylenme.
Tosun da nerelerde kaldı? Tosun da gelse de gitsek ayol. Tosun! Tosun yavrum neredesin?
Eşşoli!
Hay Allah, nerede bu çocuk?
Tosun eşşoli!
Gel gel gel. Koş koş koş, bak ben ne yapacağız orada şimdi. Koş hemen gel. Ama geliyorum geliyorum. Gel hadi.
Aa!
Ha?
Gel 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 hadi.
Ayol kim bu yanındaki? Ay ne de güzel
Aa!
Anne, yanındaki kız kim?
şey. Ay ne bileyim ben.
Amanın o ne o?
Ay, anne anne anne. Gel ben gel gel.
Hello.
He? Yahu çimdikleyin beni, rüya görüyorum galiba.
Anne anne. Anne.
Aman evladım nerelerde kaldım merak ettim. Hoş geldin.
Ne çıkacak bakalım altından.
Aman çocuğum benim.
Anne bak bu turist kızı turist.
Merhaba turist kızım.
Ya anne bunun adı Ursula.
Ha.
Biz ondan evlenmeye karar verdik, tamam mı?
Aman ne
Çok güzel, çok güzel.
Eyvah,
iyi ettin.
Bir turist, bin turist getirir demektir.
yandık, yandık karıcığım.
Buyurun gidelim kızım.
Buyur Ursula Hanım kızım buyur.
Durun bakalım ne oluyor öyle, ne oluyor he? Nereye?
Arabaya bineceğiz.
Aa, istemem efendim, binemez bu arabaya. Gencecik kocam var benim, istemem bu kızı.
Tabii karım doğru söylüyor.
Ya o benim sevgilim, sana ne?
Hadi atlayın gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim.
Güzel ya yavrum, çok güzel maşallah.
<laughs> Anne, Ursula'nın saçları da güzel değil mi? Bak ne güzel.
Senin de çocukken saçların güzeldi, hem de nasıl.
Anne Ursula'nın şeyi de güzel.
Nesi güzel ne?
Sen önüne bak!
Önüne bak, önüne bak.
Kolyosu be, kolyosu be. Anne, biz Ursula ile evleneceğiz değil mi?
Ah, inşallah yavrucuğum, inşallah.
Aman Tosun, sen de önüne gelenle evlenirsin.
Önüne bak, ulan önüne bak.
Aa, tabii seviyor be, tabii evlenecek be.
Bakalım o seninle evlenecek mi?
Aa, niye evlenmesin değil mi ama anne ya?
Tabii evlenecek çocuğum, tabii yavrucuğum, tabii.
Aa, enişte, enişte söylesene be, ben Ursula'yı sevdiğimi söyle.
He?
Yani evleneceğimizi söyle.
Gelin hanıma mı söyleyeyim, söyleyeyim.
Ha evleneceğiz. Hadi hadi sen.
Miss Ursula,
Ha Ursula.
Yes?
my name is Tosun, you, I love you.
Tosun benden.
Oh, me too!
Yahu durun, vurmayın canım öyle, birdenbire benim üzerime çullanmayın, bir yanlışlık oldu, ben ona beni öp demedim ki.
Ah, seni gidi zampara seni, bana bunu da mı yapacaktın?
Hayır,
Ya ben seviyorum diyecekti, bak neler söyledi ya, ben seviyorum onu be, ben seviyorum, o alçak eniştem değil.
I don't understand you.
yanlışlık oldu.
Seni pis zampara seni! Puh! Hiç utanması da kalmamış bunun! Ayol gül gibi kızım dururken benim parmak kadar oğlumun sevgilisine sulanmaya utanmıyor musun? Ben şimdi sana gösteririm!
Aa, durun bir dakika, boşuna yemeyin birbirinizi. Ortaya bir anlaşmazlık var. Şimdi ben durumu kendisine güzelce izah edeceğim efendim. Miss Ursula, I love you aslında Tosun'un namına.
Yeah? I love you.
Oo.
O ne?
Aa, onu da öptü. Nasıl, haklı mıymışım Valide Hanım?
Ay, in aşağı, in aşağı!
Ya yanlış anladınız.
Ay, hadi!
Öpüşmek İngilizce'de teşekkür etmek manasına gelir. Anladın mı?
Hadi, in, in!
Hadi.
Anne ama ben onu alacağım, evlenmek istiyorum ben ona.
Ulan senin yüzünden 40 yıllık kocadan olacağım be!
Utanmıyorsun değil mi oğlum sevgilisini öpmeye, he?
Hadi bakayım sen de yerine, çabuk çabuk yerine, hadi!
Ursula ya bak, ya şimdi ya ben onlar değil, ben seviyorum seni, anladın mı? Ben alacağım ya, evleneceğiz seninle, niye onları ben alacağım ya, ben alacağım.
Aa.
Oh, I love you.
Aa!
Anne bak beni de öptü.
Gel, gel Ursula, kom kom, gel içeri, gel dışarı, çabuk çık oradan.
Ya bak, Ursula anne,
Ha, ayol bu ailede kaldığı sürece herkes öpecek.
Verin şunun bavulunu eline de defolsun gitsin. Al, hadi, hadi, go go!
Hadi.
anneciğim, anne ben alacağım onu ya.
Ay.
Aman o bizim yuvamızı yıkacak be!
Ay.
Allah'a ısmarladık Miss Ursula.
Sen gir arabaya Ramazan!
Ya kıza karşı çok ayıp ediyorsunuz karıcığım.
Sen karışmasana be, Allah kahretsin!
Hadi ileri içeri seninle.
Ursula gel, ben gideyim.
İçeri!
Ay, abla bırak beni. Bak intihar ederim yoksa.
Otur.
Bak gidiyorum, intihara gidiyorum.
Tosun.
Ursula gel.
Tosun, goodbye, goodbye, goodbye.
Gel Ursula. Ursula beni bırakma. Ursula. O git, göndermeyin, götürmeyin. O.
Funny family.